Demek? Ne demek bu? Ölüm fermanı demek Alya.
Sen de durumu oğlumla evlenmeyi garantilemek için iyi kullandın. Akıllı kadınsın.
Aşıksan cesur olmak zorundasın. Bak aşk başlaması çok kolay ama bitirmesi çok zor bir savaş gibi düşün.
Sen benim yanımda olursan bizi kimse ayıramaz. Anladın mı şimdi beni? Bizim birlikte olmamızın tek yolu bu. Anladın mı?
Uzak Şehir, muhteşem bir sezon finaliyle ekranlara veda etti ve şimdi büyük bir bekleyiş başladı. Ne yazık ki yeni sezon için en az 3 ay beklememiz gerekecek. Ama beklemeye değecek gibi duruyor. Hatırlarsanız, Alya, Mine'nin tehditleri yüzünden Kanada'ya gitmeye karar vermişti. Ancak Cihan, ona engel oldu ve Alya'yı yeniden konağa geri getirdi. Ama bu dönüş, her şeyin fitilini ateşleyecek. Mine, Alya'yı tekrar konakta görünce elindeki tek ve en büyük sırrı hemen Ecmel'e yetiştiriyor. Ve işte büyük patlama burada başlıyor. Ecmel, Bora'nın aslında öz oğlu olduğunu öğreniyor. Bu bilgi onu derinden sarsacak. Çünkü bilmeden kendi oğlunun ölümüne sebep olmuş biri olarak, vicdanıyla büyük bir hesaplaşma yaşayacak. Ama bu pişmanlık uzun sürmeyecek. Çok geçmeden torunu Deniz'i Alboralardan almak için harekete geçecek. Hazır olun, yeni sezonda ihanet, yüzleşmeler ve büyük bir kaos bizleri bekliyor.